Ersoy abi bak, bu balığı çıkaramazsan oltayı Letgo'ya koyup satıyorsun. Ercan sen oltayı direkt Letgo'ya koysan. Bu hafta o kadar çok balık kaçırdın ki bizim memur arkadaşlar gibi oltayı almış atıyor çekiyor boş, bir bakıyorum Letgo'da satlık olta sahibinden, doktordan. Getir gelsin arkadaşlar, bugün ben avlanmıyorum. Bugün Ersoy abimi, Ercan'ı ve diğer hobidaşlarımı çekiyorum. Getir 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 getir. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Fıstık gibi bir liça. Harika bir liça. Bravo Ersoy abi. Bravo Ersoy abi. Çok iyi. Harika bir liça. Çok güzel. Bravo. Şimdi yıkayıp göstereceğim bunu size. Ne var mı? Var. Aman Allah'ım neler oluyor neler. Neler oluyor neler. Nefes almıyoruz. Anında. Ersoy abi hızına yetişilmiyor bugün ha.
Vallahi bir anda geldiler ha.
Maşallah.
Senin şansın vallahi. Sen geldin balık geldi.
Vallahi ama <laughs> arkadaşlar ben bir geldim, oltalar arka arkaya zınk zınk yapıştı. Şu çatalı hemen şuraya koyalım. Şu birinci balığımız. Peki bu senin oltan şu balık. Bu, bu, bu olta kimin?
Dört kişiyiz zaten.
Ha. Arkadaşlar bakın bunu Ersoy abinin oltası aldı. Şu arkadaşın oltası da bu. Bu arkadaşımız ara sıra geliyor. Değil mi? E ama ona da narkozu basacağız artık. Denizden çıkmayacak. İki ayak almadan evde kiralarsın sen burada.
Öbürü de aldı, öbürü de.
<laughs> Öbürü de mi aldı? Ercan, Ercan. Öbür arkadaşımızın oltası da aldı. Allah'ım ya Rabbim burada neler oluyor? Ya ben ne tarafa gideceğim? Hadi sen çıkar önce, sen çıkar. Önce Ersoy abi çıkarsın. Hadi çıkar Ersoy abi. Evet getiriyor Ersoy abi arkadaşlar. Getiriyor. Çok güzel, bravo. Getir gelsin abi, getir gelsin. Arkadaşlar Ersoy abi buradan aldı. Oradan da oltalarımızda hareket var. Bakın bugün biz burada beş kişiyiz. Ben olta atmıyorum. Belki birazdan bir tane atar çekerim. Çok güzel şeyler oluyor bugün burada ya. Getir gelsin.
Ya levrek yok.
Getir getir getir. Balık nerede? Balığı göster bana.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Yavaş yavaş getir gelsin. Getir bakalım, getir.
Bunu böyle bırakmayın ha. Hey!
Bu oltayı kaldırın arkadaşlar. Seni mi çekti? Aman balıklar geldi. Oltalar karıştı. Getir abi getir. Çok iyi be, çok iyi. Ercan çeksene sen bunu. Evet, bu da isim neydi hocam?
Gökhan.
Arkadaşlar bu da Gökhan kardeşimin oltasına vurdu. Ama Gökhan ilk defa bugün e, tecrübe ettiği için Ersoy abi el çabukluğuyla hemen alıp balığı tasmaladı. Bakın bu da diğer liçamız. Evet, çok güzel. Bravo Ersoy abi. Bravo.
Tamam, bakın arkadaşlar, bu da diğer balığımız. Çok güzel. Bravo, tebrikler. Bu da Gökhan'ın balığı. Al abi balığını sen. Sıkı tut, boynundan tut, karnında diken var, dokunma deler valla. Narkozu yersin. Ercan senin olta.
Burada abi bir operasyon yok.
Balık var mı içinde? Tamam. Arkadaşlar var ya, Mera'ya bir girişim var. Oradan arabanın oradan bir baktım burası ortalık bir hareketlendi. Ulan arkadaş dedim hemen bir koşayım geleyim bakayım. Bir, bir yandan Ersoy abinin oltası, bir yandan Gökhan'ın oltası ve bir yandan da Ercan'ın oltası balık aldı. Ama Ercan çok talihsiz anlar yaşıyor. Ercan'ın ip misinası çok kötü bir şekilde gam yaptı. Bakın abimiz çözmeye çalışıyor. Ama ip çöp oldu. Yani elli altmış metresi gitti be Ercan'ın be. Senin için çok talihsiz bir andı.
Gitsin abi, yapacak yapacak bir şey yok.
Neler düşünüyorsun? Çok acı bir durum. Ne, ne düşünüyorsun yani?
Yapacak bir şey yok abi.
Ne, yeni ip mi alacaksın?
Ercan abi açtım.
Ye yok.
Ne alacaksın? Çin malı mı? Ya iyi bir şey mi alacaksın?
Hayır abi.
Açtım açtım.
He?
Misini alacağım abi şey. İyi, Mono.
Monomisina mı alacaksın? Monomisina hem ucuz hem gam yapmıyor.
Aynen. Aynen. Gittiği zaman
Can, ö, özellikle canlı yem için değil mi monomisina?
evet, canlı canlı yem için en güzeli o.
Vallahi ben de mono kullanıyorum. sıfır otuz monomisina tertemiz. Yani üç yüz metresini alıyorsun elli altmışı neyse yani aynı.
elli altmış lira.
Neyse geçmiş olsun be Ercan, gitti misina.
Sağ ol abi.
Evet, toplayalım, çöpe atalım abi onu. Elinize sağlık.
Çevre korumamız müdürümüz burada.
Öyle mi?
Tabii.
Çevre Koruma Müdürümüz mü?
Tabii.
Harbiden.
Tabii.
Vallahi çok memnun oldum hocam. İsim?
Ee,
Varol.
Varol. Evren ben.
Evren.
Doktor derler. Yolda yürürken Evren diye sesleniyorlar.
Takip ederken Ercan abi gördük.
Senin takipçi, takipçi zaten.
Öyle mi?
Oradan geldik.
Tabii.
Vay, çok memnun oldum Varol abi.
Hem Gökhan hem Varol Bey.
Arkadaşlar bugün Çevre Koruma Müdürümüz misafir olmuş Ersoy abilere. Ya ben var ya saçımı bile toparlayamadım hareketi görünce, çok özür diliyorum.
Videoda gördük, videoda gördük, takip ediyorduk sizi.
Evet.
Ercan abiye seslenince Gökhan gördü.
Eyvallah. Duydum. Çok memnun oldum vallahi. Sağ olun.
En son vatozu bıraktığımız videoyu orada.
Evet.
Orada orada Ercan abi gördük.
Öyle mi? Orada gördünüz değil mi? Katılın böyle bir gün beraber güzel bir av yapalım. Biz genellikle böyle spontan işte. Hiç bugün yani sabah sabahın dördünde arıyorum. <laughs> Geliyor musunuz diye benden önce yola çıkmışlar.
Biz normalde tekne ekibiyiz. İlk defa kıyıya geldik.
Tekneye çıkıyorsunuz değil mi?
Tekneye çıktık.
E tabi tekne daha bereketli, daha verimli.
Bu daha zevkli abi. Bu daha, bu daha zevkli.
Hmm, bu da çok zevkli kıyıda aynen. Ayağımız yere değiyor.
Aynen. Bu daha zevkli.
İyi, çok memnun oldum Varol hocam.
Ben de memnun oldum.
Arkadaşlar bugün Çevre Koruma Müdürümüz Varol abimiz de bize katılmıştı. Ee, güzel de video oluyor yani. Güzel balık çıktı. Siz çektiniz mi balık?
Bir tane daha önceden aldım.
Bir tane değil mi? Ben gelmeden. Ya hadi şimdi siz de hakkınızı çekersiniz.
Gelmeden.
Liça'da günlük limit bir adet.
Videoyu aldım.
Ben de bir tane çekerim, tamam işte. Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şöyle iki tane e, çok güzel liça aldık. Biri Ersoy abinin, biri Gökhan'ın. Şimdi sırada Ercan var ve e, diğer sevgili abim var. Ama devam ediyoruz. beş kişiyiz. Şu ana kadar iki balık alındı. Şimdi ben de bir tane alırsam tam olacak. Her birimiz birer balık alıp inşallah avı bitireceğiz. Kumsaldayız. Canlı yemle avlanıyoruz. Rüzgarlı hava ve deniz gördüğünüz gibi biraz bulanık, akıntılı. Kısmetimizi bekliyoruz bakalım.
Açık. Evet arkadaşlar, bu oltayı bana verdiler. Bu olta bende ve bu şu anda balık aldı ve deli gibi gidiyor. Hadi bakalım. Ercan ama bu sağda, ben solla sarıyorum.
Ben de ben ben levrek aldım sana soldan.
Şimdi çaylak gibi saracağım. Oo iyi gidiyor. Ben Ertuğ abiye dolaşacak. Ben basıyorum buna nasıl olsa.
Bas abi. Sen de.
Bastım ben.
<laughs> Yine sol. <laughs>
Abi ben sağla saramam. Nerede?
Bilmem.
Ya levrek de bu ya. Levrek miydi bu?
Levrek.
Arkadaşlar e, sabah dört kırk beşte başladığımız maceramızı iki balıkla sonlandırıyoruz. Neden? Bir konuda anlaşalım. Levreğin L'si bile yok. Çünkü nehirden kıyıya doğru müthiş bir tatlı koyu renkli su akıntısı var. Bakın göstereyim şöyle. Gördüğünüz gibi böyle haki renginde Asi Nehri'nden gelen bir su kıyıyı doldurdu ve limana doğru gidiyor, daha da devam eder. Deniz şu anda burada üç renk oldu. Bakın kıyı haki böyle çamur, az ötede turkuaz ve açıklarda mavi. Ersu abi bir tane çatal aldı. Ee, ve daha sonra bir tane kaçırdık. Zaten avcı balıklar kefalleri görmüyor ve açık denizden gelen böyle akıntılar, atıklar var. Bugünlük bitiriyoruz. Yani levrek de alamadık zaten. Kısmet.
Olsun, gene keyifliydi, güzeldi.
Aynen. Çok keyifliydi. Sohbetimizi ettik.
Aynen.
İyi kötü elimiz balığa değdi çok şükür. Bugün pazar. Güneş tepeye çıkıyor. Bizi e, kızarmış pilice çevirmeden önce gidelim. Kalan vaktimizde önümüzdeki avlar için bir güzel dinlenelim.
Aynen öyle. Herkese bol şans, herkese rast gelsin.
Herkese rast gelsin arkadaşlar. Takipte kalın. Arka arkaya aralıksız bomba gibi videolarla, sıra dışı çılgın ve manyak yemlerle, yeni videolarla yine karşınızda olacağım. Herkese rast gelsin, iyi şanslar.